Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoda yine birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta yine borsa oldukça e, iyi bir hafta geçirdi. Geçtiğimiz hafta Cuma günü kapanışımız e, şurada sekiz bin üç yüz kırk altı seviyesiydi. E, gap'li bir açılışla birlikte yukarı doğru hareket devam etti. Özellikle Perşembe günü sekiz bin beş yüz elliyi de kırıp e, Cuma günü sekiz bin yedi yüz altmış iki seviyesi en yüksek görürken e, oradan biraz gelen kar satışları birlikte sabah özellikle sabah gördük. Arkasından biraz kar satışları birlikte kapanışımız sekiz bin altı yüz altmış beş seviyesinde gerçekleşti. Şimdi e, hemen her zaman baktığımız beş ve on günlük hareketli ortalamamıza bakalım. Gördüğünüz gibi beş günlük ortalamamız e, sekiz bin beş yüz otuz sekize kadar yükselmiş durumda. E, burada bir, bir iki gün burada bir ortalamaları bekledik. Tekrardan yükseldik. Ee, yine ortalamaların biraz uzağındayız. Pazartesi günü açılışla birlikte e, bir miktar daha yükseliş olacaktır ortalamalarda. Bu da hemen hemen sekiz bin altı yüz lira falan gelecektir. Cuma günü akşam e, Merkez Bankası Başkanı'nın istifa etmesi, arkasından da e, yeni Merkez Bankası'nın başkanının e, açıklanması gibi bir haber geldi. Bunu da hemen şöyle yapabiliriz aslında. Viop tarafıyla ilgili hemen bir konuşalım. E, pardon yanlış oldu. X U Şubat. E, şimdi burada e, günlük olarak gördüğünüz gibi beş günlük ortalama Viop tarafı için beş günlük ortalamayı Cuma günü e, altına gelmiş olduk. E, bu haberle birlikte hatta on günlüğe de yaklaştık. Ama kapanışımız yine on günlüğün üzerinde oldu. E, o yüzden e, burada temas etti. Önümüzdeki günlerde e, burayla alakalı yine burayı takip etmeye devam edeceğiz Viop tarafını. Viop her zaman için bizim için göstergedir arkadaşlar. Peki o gün, yani dün e, Cuma günü akşam neler olmuş ona bir bakalım. Cuma günü akşam gördüğünüz gibi e, istifa haberiyle birlikte yirmi iki onda istifa haberiyle birlikte hemen çok sert bir satışla birlikte dokuz bin beş yüz yirmilerden e, beş dakika içinde dokuz bin üç yüz elliye geldik. Hemen arkasından ama işte Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla birlikte de dokuz bin beş yüzlere kadar bir atak oldu. Son beş dakikaya kadar da risk almak istemeyenler, Merkez Bankası Başkanı açıklanmamıştı bu arada. Satışlarla birlikte dokuz bin beş yüz kırk üç kapattık arkadaşlar. Yani aslında çok bir satış olmadı. Toparladı kendini. Ee, yeni Merkez Bankası Başkanı e, e, Fatih Karahan oldu. E, eski e, Amazon Baş Ekonomisti, eski F E D, e, New York Fed'de çalışmış birisi. E, yani benim gördüğüm Twitter'daki yorumlar gayet olumlu e, yorumlar. Zaten Merkez Bankası'nın içinde olan bir insandı.
Mehmet Şimşek'in orada benim de tavsiyelerimle demesi gerçekten önemli bir cümleydi. E, bu da etkili oldu açıkçası. E, piyasanın bu şekilde çok sert satış yememesine, yani kesinlikle ve kesinlikle bir Naci Ağbal e, durumuyla, operasyonuyla karşılaşacağımızı zannetmiyorum. Öyle bir şey olmayacaktır. Hatta bugün e, biraz önce bir J P Morgan'ın bir e, rapor açıklamış. Yeni Merkez Bankası değişikliğiyle hemen kısa bir rapor açıklamışlar. E, burada da e, olumlu gördüğünü yazmışlar. Şahin bir para politikası e, devam ettireceğini bekliyorlarmış. Böyle bir yorum yazmışlar. E, oradaki tek sıkıntı çok kısa sürede böyle bir şeyin olması diye söylemişler. Neyse, çok uzatmayalım. Durum bundan ibaret. Ben açıkçası olumlu olacağını düşünüyorum. Yani bu e, içinde bulunduğumuz olumlu havanın bozulacağını düşünmüyorum. E, bizim burada takip etmemiz gereken noktalar her zaman dediğimiz gibi beş ve on günlük ortalamalara devam edeceğiz arkadaşlar bakmaya. Teknik ne derse biz de ona uyacağız. E, gördüğünüz gibi e, sekiz bin beş yüz ellilere kadar da gelmiş durumda. E, ortalama biraz daha yükselir. sekiz bin altı yüz. E, onun dışında geç, eski zirvemiz olan sekiz bin beş yüz ellinin üzerinde tutunmamız yine olumlu olmaya devam edecektir. Bunun üzerinde durduğumuz sürece ve beş günlük ortalamanın üzerinde durduğumuz sürece de açıkçası yukarı yön devam edecektir diye düşünüyorum. Şimdi e, buradan e, hemen endeks tarafı için daha böyle saatlik tarafa bakalım. Saatlik tarafta da arkadaşlar ana e, çizgimiz bu. Yani yedi bin iki yüzden başlayan ana trend çizgimiz bu. E, diğer taraftan yine aynı şekilde şöyle bir e, çizgi de çizebiliriz. Bakın ayrı bir kanal e, yapısına çıkmış durumdayız. E, burada da zaten e, yarın yani pazartesiden itibaren sekiz bin beş yüz ellilere kadar da bu da yükseliyor. Bu kanalın tekrar içine girmediğimiz sürece de yeni bir yukarı doğru kanal yapısını oluşturacağımızı düşünüyorum ben. Yukarı doğru hareket devam edecektir. Peki nereye kadar gidebiliriz arkadaşlar? Ona nereye kadar gidebilirizin e, açıkçası bana göre göstergesi daha önceki videolarda da sürekli söylediğim iki yüz yetmiş doları geçtik arkadaşlar. Bu çok önemliydi. iki yüz yetmiş doları geçtik. Ee, ne zamandan beri burayı bakın şuradaki yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç tarihinden beri iki yüz yetmiş doların altındaydık arkadaşlar. Yani Ekim, Kasım, Aralık, Ocak yaklaşık üç buçuk aylık bir dönem burası. üç buçuk aydan beri bunun altındaydık ve buranın üzerine geçmiş olduk. Bundan sonra neler olabilir? Bundan sonraki ana hedef açıkçası ben yine endeks bazında, yani döviz bazında söylüyorum. üç yüz seviyesi, üç yüz, üç yüz beş, işte üç yüz on neyse bu seviyeler arkadaşlar. Tabi ara direnç noktalarımız mutlaka olacaktır. Mesela ara direnç noktalarından bir tanesi bana göre sekiz, şey iki yüz seksen seviyesi. Şöyle yapalım.
Şu bölge arkadaşlar bakın. Burası arada, yine burada bir ara direnç seviyesi var. iki yüz seksen seksen bir e, döviz kuru bazında. Diğer taraftan da e, kademeli olarak ben üç yüzlere kadar e, İ T K K seçimlere kadar buraya gideceğini, e, gitmesi gerektiğini düşünüyorum. E, döviz sepeti e, şu anda otuz bir altmış beş, yani üç yüz seviyesi olursa ne olabilir ona bakalım. otuz bir nokta altmış beş. E, önümüzdeki dönemde otuz iki diyelim mesela buna. Biraz daha yükselecektir. Her gün yükselecek, yükselmeye devam edecek bu. dokuz bin altı yüz lira ediyor. dokuz bin altı yüzden biz şu anda sekiz bin yedi yüz diye kabaca bakacak olursak dokuz yüz puan bölü sekiz bin yedi yüz dediğiniz zaman da yaklaşık olarak yüzde onluk net bir getiri potansiyeli var şu anda. Kur değişkenliğine göre değişecektir. Ama temiz bir yüzde on gözüküyor burada. Buradaki bu yüzde onu aldıktan sonra dokuz bin altı yüzlere gittikten sonra piyasa, ben açıkçası tekrar tekrar söylüyorum. Ee, büyük resimdeki durum bu. Bunu sürekli her videoda dile getiriyorum açıkçası ama şuradaki bölge bizim için çok ayrı bir bölge arkadaşlar. Yani üç yüz üç yüz beş artık ne dersek bu bölgenin ben kısa vadede böyle çok kolay bir şekilde yeni hikayeyle geçileceğini, geçilmesi gereken, geçileceğini düşünmüyorum. Herkes düşüyor ya yazmışlar on beş bin, on yedi binleri falan bekliyoruz. Ha on beş bin olur. on beş bin olursa ne olur? Kur elli olur. O zaman on beş bin olur mu? Olur. Yani ben oradan bakıyorum. O da zaten yine dolar bazlı çok fazla bize bir getiri potansiyeli sunmaz arkadaşlar. Çünkü yani şuradaki resim çok net arkadaşlar aslında baktığınız zaman. Bakın üç yüz seviyesinin ne kadar önemli bir seviye olduğunu bu resimden çok net görebilirsiniz. iki bin yılında on iki Haziran iki binden başlayan bir grafik, bakın burası Haziran iki binden başlayan bir grafik. Bu grafiğin üç yüz seviyesi tam ortası, yani orta noktası diyebiliriz bu noktada. Bizim dip noktamız burası arkadaşlar. Yani şu iki bin iki iki bin üç yılındaki bu işte elli sentler diyelim. elli sentler artık bir bizim için önemli bir yer değil. Bizim için yüz yüz yirmi bölgesi, hatta yüz yirmi bölgesi çok çok ciddi bir dip bölgesi. Arada da ara dirençlerimiz var. Mesela ara dirençlerden bir tanesi neresi? Şurasıydı. Biz bunun üzerine geçtik. Yukarıda üç yüz seviyesinin üzerinde nereye gidebiliriz? üç yüz seviyesinin üzerinden de kabaca şuralara kadar gidebiliriz. Yani bu da şöyle bir çizgiyle işte dört yüz otuz dokuz dört yüz elli seviyesine kadar gidebiliriz. Ama e, şu andaki şu resimden baktığımız noktada dört ana e, bölgeye bölecek olursak birinci bölge, ikinci bölge ve üçüncü bölge olarak, hatta şuralarda yine bir dördüncü, beşinci bölgede yapabiliriz ama çok fazla buralar çok şey değil. Bizim için hatta şunu da şöyle sildiğimiz zaman şu grafiğin e, büyük resmi baktığımız zaman bunun orta noktası da üç yüz seviyesidir ve üç yüz seviyesinin üstü e, her zaman farklı hikayeler olmuştur. Yani mesela burada iki bin yediden sonra işte Avrupa Birliği muhabbeti ile birlikte buralar olmuştur. Yine çok ciddi düşük faizlerle birlikte, dünyadaki para bolluğuyla birlikte buralar iki bin on üçte olmuştur. Arkasından da zaten E, buralar gelmiştir. Dünyada da çok e, ciddi bir e, rally'nin sonu, e, buradaki satışlar her zaman buradaki dünyadaki rally'nin sonlarıyla başlamıştır. Yani kabaca resmimiz bu arkadaşlar. O yüzden üç yüz seviyesinin e, çok büyük hikayeler e, olmadığı sürece de, e, hikaye değişiklikleri olmadığı sürece de üç yüz seviyesinin ben e, geçilmesini düşünmüyorum. Geçil, şu an için erken, yani üç yüz seviyesine geldiğimiz zaman da pozisyon azaltılabilir diye düşünüyorum. Bu tabii e, spot viop tarafı için hani hisse bazlı çok daha farklı hikayeler olabilir açıkçası. Hisse bazlı çok dediğim gibi farklı şeyler konuşuruz. Onları da zaten söylüyoruz. Geçtiğimiz hafta e, paylaştığım hisseler, onu katıl grubuna paylaşıyorum. Katıl grubunda paylaştığım hisseler gayet çok çok ciddi şekilde endeks üzerinde potansiyeli daha fazla, endeks üzerinden daha fazla getiri sağlayan hisseler oldu. Ondan önceki hafta da yine aynı şekildeydi. Yani bizim zaten e, burada endeksten, yani ana e, bütün fonların da budur. Ana e, bizim şeyimiz e, endeksin üzerinde getiridir. E, fonların da odur. Endeksin üzerinde getiri sağlıyorsak bizim için başarılı bir operasyondur. Biz size tavsiye ederlerken de zaten bunları söylüyoruz. Şimdi dediğim gibi önümüzdeki hafta bu konulara değineceğiz. Peki buradan BIST otuz tarafına bakalım hemen. O tarafa geçelim. BIST otuz biliyorsunuz geçtiğimiz hafta tam böyle sınırda kapatmıştı. Şu, şu şekilde bir sınırda kapatmıştı. Ama bu sınırda kapatmıştı. Geçtiğimiz hafta biz daha düşüktük. Endeks zirvesini BIST otuz daha ileride gidiyordu. Ama mesela döviz bazında baktığımız zaman da yine aynı şekilde beraberdi. Grafikler birebir döviz bazında çok farklı değil. Tamamen döviz bazında hareket etmeye devam ediyor. Cuma günü de aynı şekilde e, satışla birlikte aslında kırdığımız, mesela BIST otuz tarafı için söyleyeyim, şöyle bakalım. Kırdığımız e, seviye işte şu çizgi iki yüz doksan seviyesi, iki yüz doksan pullback yapıp onun üzerine kapanış yapmışız. Burada iki yüz doksan üzerinde kalırsak tekrardan e, üç yüz yirmilere kadar, bu BIST otuz için söylüyorum, üç yüz yirmilere kadar bir hareket olabilir gibi gözüküyor. Diğer taraftan Ee, yine bizim için önemli olan bir endeks biz, e, sanayi endeksiydi arkadaşlar. Sanayi endeksi biliyorsunuz çok düşük kaldı. Hala da öyle. Endeks zirvesindeki seviye, yani dört, tarihi zirvesinde dört Ekim iki bin yirmi üçte on dört binlere kadar yaklaşmışken e, şu anda on üç bin yüz yetmiş dokuzdayız ama burada da T L bazlı şuradaki önemli bölgenin üzerine atmış bulunmaktayız. Bunun üzerinde kalıcı olduğu sürece de e, o, o, burada da T L bazlı olarak zirvesine gitmek isteyecektir diye düşünüyorum. Buradaki e, durum da çok farklı değil. Gayet e, olumlu bir durumda devam ediyor. Yani e, hala ve hala her satış alım fırsatı olarak gözüküyor arkadaşlar. Şu anda net bir e, kısa vadeli rally içindeyiz. E, diğer taraftan e, yataya sarmış endeksimiz de bankacılık endeksi. Burada da E, yani burada değişik bir grafik var tabii. Burada arkadaşlar e, kafamızı karıştıran en büyük hikaye, daha önce bu grafiği paylaşmıştım. Şu şekilde bir bizim e, grafiğimiz var. Burayı geçemedik, yani bu bölge geçilemiyor. E, yine aynı şekilde şöyle bir destek çizgisi çizebiliriz. Yine aynı şekilde şuradan başlayan bir e, destek çizgisi çizebiliriz. Bu da e, açıkçası korkutuyor. Bankacılık endeksi olarak korkutuyor arkadaşlar. E, tabii burada da buraya da aynı şekilde endeks döviz bazında bakacağız arkadaşlar ama şu an için e, yataya sarmış, e, işte yukarı doğru gitmekte zorlanan, e, işte bilançolar geliyor, beklentinin üzerinde bilançolar gelmesine rağmen e, yukarı doğru gitmekte zorlanan bir bankacılık var. Bunun sebebi de ne? Bankacılık daha önce gitti arkadaşlar. Endeksin daha e, üzerinde getiri sağladı. Hemen şöyle BIST yüze bölecek olursak da gördüğünüz gibi e, ne zamandan beri, yaklaşık olarak iki Şubat iki bin yirmi üçten beri, bir yıldan beri yukarı doğru olan bir e, şey var. Ama daha kısa vadede işte on beş Kasım'dan itibaren de çok daha pozitif ayrışan bir bankacılık endeksi var. Buradan e, tekrardan negatif ayrışmaya başlamış durumda. Burada tabii şu bölge önemli e, açıkçası. Yani şuralar, yani bir seviyesi diyelim artık, bir seviyesi önemli bir, e, bir seviye. Tekrar altına gelmediğimiz sürece bankacılık buradan birazcık daha yatayda durabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bankacılık endeksinin endeks bazlı hemen e, döviz bazında bakalım. Orada da gördüğünüz gibi e, daha büyük resme baktığımız zaman da ne kadar önemli bir noktaya geldiğimizi şuradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bankacılık endeksindeki durum bundan ibaret. Buradaki bölgede, yani buradaki üç yüz yirmi beş üç yüz kırk bölgesi diyelim kabaca, buradaki bölgenin üzerindeyiz şu anda, altındayız. Burayı ne zaman kırmıştık? iki bin on sekizden beri aynı şekilde buranın altındayız arkadaşlar. Burası da önemli bir bölge bankacılık endeksi için. Burada da yine aynı şekilde bakın şöyle bir takoz oluşumu mevcut. Bu takoz oluşumu da korkutmuyor değil yani açıkçası. Ama dediğim gibi bir müddet daha bu takoz devam edebilir. Biraz daha böyle zorlayabiliriz. İşte şuradaki üç yüz kırkları BIST yüz bir bankacılık tarafında zorlayabiliriz diye düşünüyorum. Peki buradan hemen endeks kontratına geçecek olursak daha büyük resmi bakalım. Şubat vadeli endeks kontratına bakalım. Şubat vadeli endeks kontratımızı saatlik bakacağız arkadaşlar. Burada da e, yukarı doğru hareket trend devam ediyor. Şu bölge e, bizim için zorlu bölge. dokuz bin altı yüz bölgesi. E, dokuz bin altı yüzü bir geçtik ama çok fazla üzerinde kalamadık. Yeniden dokuz bin altı yüzün üzerine atmamız gerekecektir diye düşünüyorum. E, buradaki destek noktamız da dokuz bin üç yüz seviyesi. Bu dokuz bin üç yüzü geçen hafta söylemiştim. Şurayı hatırlarsanız şöyle bir çizgi çizmiştik. Daha yatay trendler buradaydı. dokuz bin üç yüz işte dokuz bin üç yüz otuz bölgesi, dokuz bin üç yüz diyelim kabaca. Bunun üzerinde kaldığımız sürece de bana göre kademeli olarak dokuz bin sekiz yüz elli dokuz bin dokuz yüzlere kadar ben e, endeks kontratında hareketin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Buradaki e, olumlu görüntü de e, ciddi şekilde devam ediyor diye düşünüyorum arkadaşlar. E, buradaki e, Diğer şeye bakacaktım açıkçası. Ona tekrar dönüş yapalım. Endeksin kapanış bazlı grafiğine bakalım arkadaşlar. Kapanış bazlı grafiğimizde de bizim için sekiz bin beş yüz on, on üç seviyesinden rekor kapanış yapmıştık. Tabii onun üzerine attık. Artık sekiz bin beş yüz onun, yani sekiz bin beş yüz diyelim kabaca. sekiz bin beş yüzün altında kapatmadığımız sürece de kapanış itibariyle de buradaki hareket bir müddet daha devam edecekmiş gibi gözüküyor. Burada pozisyonları korumaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Tabii yarın tekrardan yeni bir haber gelir. İşte e, pazartesi günü enflasyon var. Sonra enflasyon raporu var. Yeni Merkez Bankası Başkanı burada yeni açıklamalar yapacak. Buradaki mesajlar önemli olacak diye düşünüyorum açıkçası. Yine Mehmet Şimşek'in açıklamaları da önemli olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki her zaman baktığımız yine buradan ons altına bakalım. Orada da hareketsiz bir ons altın. Amerikan verilerinden sonra Perşembe günü gelen işte iki bin altmış beşlere tekrar gittik ama yine aşağıda iki bin yirmi yediye gelip iki bin otuz dokuzdan kapattık. Burada da ciddi bir sıkışma şu şekilde devam ediyor açıkçası. Bu sıkışmada ne zaman nereye kırılacak bakalım, şöyle bir bölge olabilir. Ama dediğim gibi bu sıkışmadan daha çıkmadığı sürece de pek pozisyon almaya şu an için gerek yokmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Diğer taraftan ons gümüşte de çok farklı değil. Burada da çok dar bir bantta işte şurada yirmi iki daha uzun vadede, daha böyle kısa vadede de yirmi iki buçuk, işte yirmi üç, yirmi üç kırk arasında gidip gidip geliyor. Çok sakin bir piyasa var şu an için ons altın ve ons gümüş tarafında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, endeksle ilgili görüşlerimiz bunlardı. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.